Bir dedim göreyim neymiş bu? anda bu Sigarayı bırakmak. Şimdi bu sigarayı bırakmak falan ha bire kendimize karşımıza bir reklamlar çıkar falan ya. Ee, bu da onlardan sandım ki reklam olmaz sigarayı bırakmanın. Fakat izleyince bir kötü oldum. Sonra aşağıda önerilen bir videoya tıkladım. Bir de onu izledim. Kafam çok karışık. Yani dün bu videoları izledikten sonra gerçekten... Ben kendime ne yapıyorum ulan diyerek ne kadar zor olduğunu bile bile bir sigara içip <laughs> gerçekten sigara içisim geldi şu an ama bu şeyden dolayı yani hani normal içmedim bugün şimdi ilk defa içeceğim yayına girince içiyorum ya. Ben bu sigarayı bırakacağım. Ben bu sigarayı bırakmaya karar verdim. Kendimde iki tane kötü huy gördüğüm bir küfür azaltma bir de sigarayı bırakma yolunda ilerleyeceğim. Tamam demeyin oğlum. Bak böyle işte heh, Şimdi sizin gibi e, böyle yapan böyle davranış sergileyen insanlardan da bahsediyorlar burada. Ha tamam bırakırsın ha bırakırsın falan diyenlerden de bahsediyorlar. Ve biraz kötü bahsediyorlar. E, hayırlısı diyebilmekle inşallah abi bırakırsın demek yerine ha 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 demek arasındaki e, o insan farkını burada anlatıyor. Pü size pü lan. Yok yok hiç umurumda değil. Ben de olsam ben ben de kendime şu an bunu diyorum burada. Ha bırakırsın bırakırsın diyorum ama. Şu videoyu bir 3 dakika izleyebilir miyiz? Bak şimdi. Aranızda sigara içenler varsa da iyice bir izlesinler bakalım. Sigara içmenin vücudumuz için zararlı olduğunu biliyorsunuz. Biliyoruz. Biliyoruz. Ne kadar uzun süre sigara içerseniz vücudunuza o kadar çok zararlı. Peki sigarayı bırakmanın vücudunuz için ne kadar iyi olduğunu ve sigara içmeden geçirdiğiniz sürede vücudunuzun ne kadar sağlıklı hale geldiğini biliyor musunuz? Son iç anlatıyor şimdi. İzleyin burayı. Sizin sigaradan sadece 12 dakika sonra tansiyonunuz, kalp atışınız, ayak ve kol sıcaklığınız normale döner. Bak 12 dakika sonra kan dolaşımımız normale dönüyormuş. Bak şimdi. 8 saat sonra kanınızdaki nikotin seviyesi %93.25 oranında azalır. Ay şu an sigarayı bırakmadım arkadaşlar. Sigarayı niye yaktığımı sorgulamayın. Normal sigara içiyorum. Amacım sigarayı bırakmak şu an. Sigara içiyorum buna takılmayın zaten. Bıraktım demedim. Sadece dün gece bu videoyu gördüm dedim. Bir izleyin istiyorum. Sigara içenler de izlesin. 12 saat sonra kanınızdaki oksijen seviyesi normal düzeye erişir ve karbondioksit seviyesi azalır. 24 saat sonra sigarayı bırakmanız nedeniyle yaşadığınız kaygı en yüksek seviyesine ulaşır. Ama ha en zor kısım da bu. En zor kısım bu. Karbondioksit Bak. seviyesi azalır. 24 saat sonra sigarayı bırakmanız nedeniyle yaşadığınız kaygı en yüksek seviyesine ulaşır. Ama 2 hafta dayanırsanız bu sıkıntılar geçer. 48 saat sonra sinir uçlarındaki hasar onarılmaya başlar ve tat, koku alma duyuları normale döner. Ama sigarayı bırakma nedeniyle ortaya çıkan öfke hali hala yoğundur. 72 saat sonra vücudunuz %100 nikotinden arınmış olur. Bronşleriniz rahatlar ve daha kolay nefes almaya başlarsınız. 5. ve 8. günler arasında günde ortalama 3 kez sigara içme isteği duyarsınız. Ama bu isteklerin hiçbiri 3 dakikadan uzun sürmez. 10 gün sonra şimdi. günde ortalama iki kez sigara içme isteği duyarsınız. Ve her biri 3 dakikadan kısa sürer. 2 hafta sonra diş etlerinizdeki ve dişlerinizdeki kan dolaşımı neredeyse sigara içmeyen biriyle aynı duruma gelir. 2 ila 4 hafta içerisinde <laughs> sigarayı bırakma nedeniyle... Can alıcı kısmı geliyor. Bak burası beni etkileyen yer oldu ile oluşan sinir, kaygı, sabırsızlık, halsizlik, yorgunluk ve depresyon yok olur. 3 hafta ve 3 ay arasında kalp krizi geçirme riskiniz azalır ve akciğer kapasiteniz artar. Kan dolaşımınız hızlanır, kronik öksürüğünüz geçer ve daha rahat yürümeye başlarsınız. 9 ay sonra sinüs tıkanıklığı, bitkinlik ve nefessiz kalma şikayetlerinizde azalma olur akciğerlerinizi temiz tutan silla yenilenir ve enerjinizde artış olur. Bir yıl sonra kalp krizi ve felç geçirme riskiniz sigara içen birisinin yarısına düşer. Bir yıl sonra yani sigara içmiş ve bırakmış bir kişi bir yıl sonra içmeyen birine göre hala aynı seviyede değil bak devam ediyorum. 5 ila 15 yıl sonra felç geçirme riskiniz sigara içmeyen biriyle aynı olur. 10 yıl sonra akciğer kanserine yakalanma riskiniz sigara içen... 10 yıl sonra hala diğerine göre, normal içmeyen birine göre riskinizin fazlalığı... ...birine göre %30 ila 50 daha azdır. <laughs> akciğer kanseri nedeniyle ölme riskiniz yarı seviyeye iner ve pankreas kanserine yakalanma riskiniz Sigara içmeyen biriyle aynı düzeydedir. Ayrıca ağız, gırtlak ve safra kesesi kanserine yakalanma riskiniz azalır. 10 yıl sonra diş kaybı riskiniz sigara içmeyen 13 biriyle yıl. aynı olur. 15 yıl sonra koroner kalp hastalıklarına yakalanma riskiniz sigara içmeyen biriyle aynı olur. 20 yıl sonra sigara içmeye bağlı gelişen hastalıklar nedeniyle ölme riskiniz sigara içmeyen biriyle aynı düzeyde olur. Öyleyse sigarayı bırakmak için yani. asla geç. Tamam asla geç değil de. Şimdi bu videoyu ben izledim. Sonra altta da şöyle bir Beyhan Budak beyefendinin kendi bir buçuk milyon da abonesi varmış. Sigarayı nasıl bıraktım bunu izlemeyeceğim şimdi. Ama çete atarım. Şuradaki yorumlar içler acısı arkadaşlar. Bak içler acısı. Yani şu yorumları okuduğum zaman. Dün içim sıkıldı. Yani hayatımızdan neler götürüyor? Burada bir sürü tiryaki insan var sigarayı bırakamayan, bırakmış, bırakmış, tekrar başlamış. Bırakamıyor herif demiş ben şu an yorumları sigara içerken okuyorum diyor falan ama... E, genelde bırakabilmiş herkesin yorumları böyle içinde şey açıyor, böyle çiçekler açtırtıyor okuduğun zaman. Evet benim de oyum o. Yani sigara azaltılarak... Sigara içmeyeceğim ben azaltayım dur şunu keseyim hafif hafif bırakayım gibi bir mantığı yok. Ben sigara hayatımda bir kez bir kez bıraktım o da bir buçuk yıldı ve bir anda bıraktım yani paketi aldım attım ve içmedim bir buçuk yıl. Sonra geri zekalı gibi tekrar başladım askerde. Öyle bir boktanlık oldu o da bahaneydi işte kendime. E, i̇şin boktan kısmı da yorumların hepsinde şu var: Sigarayı bırakalı dört yıl oldu ama hala bağımlısıyım. Fakat 4 dört yılı ezikleyemiyorum, dört yıla ihanet edemiyorum deyip e, hayatını ne kadar güzelleştiğini anlatıyor. Fakat yani bağımlılık bir ömür boyu sürer diyorlar genelde. Çok mantıklı bir şey. Babamdan da biliyorum. Babam sigarayı bırakalı 11 yıl oldu. Hala canı çeker mesela aradı. Ama asla içmez. Klasik muhabbet abi kafada bitireceksin. Ah. Maalesef ki çok uzun denebilecek bir süre boyunca 11 yıl kadar sigara içtim. Geriye dönüp baktığımda bana bu kadar pişmanlık veren başka bir şey hatırlamıyorum. Ve çok şükür ki şu anda sigara içmiyorum. Uzun bir süredir sigara içmiyorum. Bu videoda sana sigarayı nasıl bıraktığımı, ne gibi zorluklarla karşılaştığımı... Tam senin için zorlukları geliyor burası. ...nasıl açtığımı anlatacağım. Sigara içiyorum. Rol geçsek mi abi? Geçeceğim kardeşim. Şunları bir izleyeyim geçeceğim. sigara bırakmayı düşünmüyorsan bile bu videoyu sonuna kadar izle. Belki fikrin değişir. Sen de bu illetten kurtulursun. Sigara bırakma yoluna girdiğin zaman etrafındaki insanlar sanki ağız birliği yapmışçasına sana şöyle diyecekler. Ya önce kafanda bitireceksin. Ondan sonrası çok kolay. Sen bunu duyunca... Bak. Dinledin mi orayı? İnsanlar sanki ağız birliği yapmışçasına sana şöyle diyecekler. Ya önce kafanda bitireceksin. Ondan sonrası çok kolay. Sen bunu duyunca diyeceksin ki acaba bende mi bir problem var? Niye ben kafam... Kafamda niye bitiremiyorum? da bitiremiyorum İşte kafada bitirme noktası eğer bunu yapabiliyorsan çok güzel ama yapamıyorsan sen de biraz suçluluk uyandırıyor ve sigara bırakma konusunu ertelemeye neden oluyor. Peki kafada bitiremiyorsan ne olacak? Sigarayı hiç bırakamayacak mısın? Kesinlikle hayır. Ben de kafada bitiremeyenlerdendim. Şöyle bir duruma girdim. Sigara içtiğim zaman sabah... Hep bekleme muhabbeti, hep erteleme muhabbeti yani o gün gelecek kafamda bitireceğim. E, şu an bitirecek dönemde değilim, şu an bırakacak dönemde değilim, o da gelecek. Hep böyle e, ben 3 yıldır, dört yıldır konuşuyorum. Anladın mı? 5 yıl oldu belki de yani. E, e, bitireceğim ya, bu, bu devam etmeyecek diye diye ölmeye devam ediyorsun ya. Kalktım bir gün, şu anda bir sancı. Çok kötü hissediyorum ya dedim. Şu anda böyle hissediyorsam ve daha aslında genç bir yaşımdayım. İlerleyen zamanlarda o hissettirdiği şeyi ne yapacağım? Ya da hasta olduğum zaman nasıl bununla baş edeceğim? Çok kötü hissediyorum. Sigara içtiğim için çok pişman olduğum bir anda dedim ki ben bunu bırakacağım. O an karar verdim. Yüzde %100 kararlı mıydım? Emin değilim. Belki %80, belki yüzde yetmiş. İlerleyen günlerde kararımdan birazcık olsun böyle geri durduğum oldum evet. Kafamda bitti mi tamamen? Hayır. Ama ne yaptım? O anda karar verdim. Evet, ben bu sigarayı bırakacağım. Önemli... Bakın, normalde nikotin bağımlılığı dışında bir de harbiden fiziksel olarak alışkanlıklar ve bağımlılıklar var. Elin pakete gitmesi, bir kahve koyduğun zaman kahvenin yanında mutlaka sigara içme isteği, yemek yedikten sonra sigara yakma isteği, işte ne bileyim canın sıkıldığında, dertlendiğinde, kederlendiğinde, kederlendiğinde sigara yakma isteği, evet efkar yapıp yakma isteği, alkolün yanında içiyorsa... Yani bu 50 tane alışkanlığı var bunu. Sadece nikotinle ilgili bir şey değil. İşin boktan tarafı da bu. Şimdi bu abimizin de anlattığı bu. Yani normal alışkanlıklarımızı değiştirelim diyor. Şöyle yapmış. Sigarayı direkt bırakmamış. Kendine bir tarih belirlemiş. Hızlı özet geçiyorum. Demiş ki 15 gün sonra ben sigarayı bırakacağım. Ama bu 15 gün içinde ne yapacağım demiş? Sigarayı zevk aldığım şeylerle yapmayacağım. Yani kahve içtiğim zaman yanında sigara kullanmayacağım. Sigara içiyorsam kötü bir sigara içeceğim. İşte e, az önce saydığımız ne varsa kendine zulüm haline getirmiş. Çünkü biz bundan zevk aldığımıza inanıyoruz ya. O zevki bozmaya yönelik adımlar atmış abimiz. 15. gün geldiği zaman da sigarayı atmış. Zaten böyle bir tık dahi hani, e, nefret etmiş vaziyetteyken o işlemi yapmış ve de 2 hafta 3 haftaki zaten biliyorsunuz 21 gün sınırı var bu işin. İlk iki hafta çok zorlanıyor insanlar. Ondan sonra canı çekse de o iki haftayı, üç haftayı geçirdiği için iradesi olan devam ediyor. Ama yorumlarda okudum. Üç ay sonra başlayan var yeri. Beş ay sonra başlayan var yeri. Hepsi de küfür ediyor. Malım ben diyor. İşte bunu yaparken sigara için arkadaşlarınızdan uzak durmak. 20-21 gün işi yalan abi haberin olsun. Yalan falan değil kardeşim. Ee, bunun çok güzel bilimsel bir açıklaması var. 21 günle ilgili onu da sana bir yer izletirim. Ee, diyette de bu böyle ya da kendini şartlama ile ilgili bilmiyorum ama 21 gün x bir alışkanlığını e, değiştirebilmek için çok yeterli bir süre. Onun bir güzel açıklaması var sana izlettiririm. Önemli olan. 21 gün kuralı gerçek ya yalan olsa bile senin gözünde ona inanmak bile doğruluğunu kanıtlıyor. 21 günün sonunda ben çok kez birkaç şey değiştirmek istediğimde harbi 21 gün 22. gün, 23. günde bayağı o değiştirmek istediğim şeyleri değiştirmiştim. Psikolojik bir şey yani. %100'lük bir karar ulaşmak. Değil. Birazcık pişman olduğun noktada bile sigara bırakmak için karar verebilirsin. Bu yola çıkabilirsin bence. Sigarayı bırakmaya karar verdiğim zaman içimden bir ses tatlı tatlı konuşmaya başladı. Bak tam o. Dedi ki Beyhan acelenle ya. azalta azaltı bırak. Hem zorlamamış olursun kendini hem de daha başarılı olursun. Ben bu sesi Kız. bu tatlı tatlı konuşan sesi dinlemiş olsaydım muhtemelen bugün sigarayı bırakmış olmayacaktım. Bir de yine bu kararı verdiğim zaman etrafımdaki arkadaşlarım dedi ki bana kendini zorlama Beyhan. Elektronik sigara diye bir şey var onunla bırakmak daha kolay. Onları Bunu bana geçeceğim. bana diyen arkadaşlarım hala sigara içiyorlar. Ben azalta azalta bırakmanın ve elektronik sigarayla sigara bırakmanın faydaları konusunda çok şüpheliyim. Ben aslında sigarayı bırakma konusunda en başarılı yöntemin birden kesme yöntemi olduğunu düşünüyorum. Peki nasıl olacak bu? Birden belki hazır hissetmeyeceksin kendini. 10-15 günlük bir süre vereceğiz kendimize. Maksimum 15 gün. Ben öyle yaptım. Dedim ki Beyhan hatta biraz küsüratlı olsun ki kendimi inandırayım anlamında. 12 gün, 12. gün de sigarayı Bak burada anlatıyor işte yaptığı şeyleri. Bırakacaksın. Ve o 12. güne kadar kendimi o bırakma konusuna hazırladım. 12. gün geldiği zaman sigarayı birden kestim. Sigara bırakma konusunda kendine bir gün belirledin. Peki o gün gelene kadar Sigaradan kendini nasıl soğutacaksın? O güne kadar sigara konusunda, sigarayı bırakma konusunda kendini nasıl hazırlayacaksın? Ben şöyle bir yöntem kullandım. Sigarayla zevk ilişkisini, konfor ilişkisini bozmaya yönelik bazı yöntemler denedim. İlk Nasılsın? başta nerede sigara içmekten hoşlan? Birader kusura bakma. Bana mı diyorsun lan? Özür dilerim, özür dilerim. tatlı ya. Parçalayasım geliyor abi görünce. Anlıyorum. Otobüs beklerken mi? Bir kafede otururken mi? Ya da çayla iç sigara mı? Kahveyle sigara mı, Alkolle sigara mı? Eğer böyle bağlantıların varsa bu bağlantıları bozman lazım. Ben mesela kahve, sigara ikilisini birbirinden bağımsız Doğru. bir şekilde düşünemiyordum. Ve ne zaman ki kahve içsem kesinlikle yanında bir sigara yakardım. Ne yaptım? Kahvenin yanında sigara içmeyi bıraktım. İkincisi çok sevdiğim sigara markası. Oğlum parçalamak istiyorum dediğim amına koyayım tatlılığı ya. Sapık herifler. Değil. Hiç sevmediğim, kokusundan haz etmediğim, içerken acı çektiğim bir sigara markası tercih etmeye başladım. Evet, içiyorum ama çok rahatsız ediyor. Kokusu, tadı. içtiğim. böyle anlatıyor abimiz. Güzel de anlatıyor. Şu an ben ikinci defa size şöyle yollayayım. Bir izleyin. Yani bu videolar etkisiz değil. Bu videoları izledikçe insan aslında hep böyle psikolojik olarak kafasında bastırdığı işte ne bileyim ya ne alacak bana ne alacak işte diyorsun ya sigara. Üf, kaç kişi içiyor benim dedem içiyor 85 yaşında adam günde iki paket içiyor amına koyayım bize bir şey olacak gibi gibi düşünceleri baya baya kırdırıyor bu tarz videolar. Ve canı her çektiğinde insanlar bu videoları izleyip biraz daha kendini ee, bastırmayı öğrenebiliyormuş. Dedim ki ben hayatımı bir kez bırakabildim. Aslında o bir bırakma değildi. Yani bir buçuk sene bıraktım. Bir, sene bıra bir buçuk sene bıraktım. Hayat çok güzeldi yalan yok. Yine niyetliyim. Yine bırakmak istiyorum ama bakalım. Şu videoları bir ara böyle videodaydı de izleriz bu hafta. Belki faydası dokunur. Tekrar tekrar söylüyorum. Sigaraya hiç başlamamış insanlar varsa şu an chatteki doludur kendinizi birazcık seviyorsanız, kendinize birazcık saygınız varsa şu lanet şeye başlamazsınız arkadaşlar. Sonra geri dönüşü çok zor oluyor. Çok uğraşıyoruz. İğrenç bir şey. Ağzın kokuyor, vücudun, kıyafetlerin kokuyor, elinin rengi değişiyor, burnunun rengi değişiyor, cebinde paran kalmıyor. Ciğerlerin soluyor, gözünün feri gidiyor lan. Gözünün rengi gidiyor. Biz farkında değiliz sigara içenler olarak neler yaşadığımızı. Bu nefes darlıkları, kronik öksürükler, onlar bunlar ne olduğunu bilmiyoruz ama e, her şeyi geçtim. Üçüncü sınıf vatandaşıyım ben. Beşinci sınıf vatandaşıyım hatta. Kendimi öyle hissetmeye başlıyorum. O yüzden siz sigara içmeyenler olarak daha erkeksiniz, daha taşaklısınız. Eskiden lise dönemlerinde ve ergenlik dönemlerinde sigara içmek erkeklik gibi böyle artistlik gibi algılanır. Dünyanın en cahilce hareketidir o, çocukça hareketidir. 3 yıl sürer. 3 yıl sonra Allah benim belamı versin demeye başlarsın. O yüzden çevrenizde öyle arkadaşlarınız varsa da e, aynen kardeşim sen erkeksin falan yapın. Ben erkek değilim deyin. E, geçin. Çok net söylüyorum bu arada. Yani ben öyle başlamadım ama ben de artistliğine başladım yani. Şşş ya, hadi. Ergenim baş kaldırıyorum ben isyancıyım falan kafaları. Sonra hayatın sikiliyor. Sakın o tufaya düşmeyin. Emin olun. Yarın öbür gün bir kız arkadaşınız veya erkek arkadaşınız olursa ki olacaktır. Sigara içmiyorsa kendiniz hep kötü hissedeceksiniz. Çünkü sürekli leş gibi kokuyor olacaksınız. Ağzınız kokuyor olacak. Belki de o bulduğun ilişkiyi bile bu yüzden kaybedeceksin. Her şeyi geçtim. belirli bir yaşa gelene kadar kendi vücuduna saygı duymayı bilmiyorsun. Ben bile hala bilmiyorum. Bilen arkadaşlarıma çok özeniyorum. Yaşıt arkadaşlarıma bakıyorum. Hiçbiri sigara kullanmıyor. Günlük düzenli sporlarını yapıyorlar hareketli bir hayat yaşıyorlar. Bedenlerine bakıyorlar çünkü başka değerli bir şeyin yok. Sen fa fakir de olsan, zengin de olsan en değerli item'ın bu senin yani. Bunu korumazsan hiçbir şeyin önemi kalmıyor ya. Şu an böyle abi nasihatı gibi düşünmeyin bunu yani hani e, babalarınız anneniz gibi yapmaya çalışmıyorum. Gerçekten sigara içen bir insan olarak bunun ne kadar iğrenç bir şey olduğunu ve eee kendime bile yakıştırmadığım bir olayı anlatıyorum. Başladığım için, o hatayı yaptığım için. Siz başlamayın abi. Ağzıma sürmedim daha, sürmeyin. Benim ablam da hiç içmedi mesela, asla. O bahane değil, evde babam içiyordu, annem içiyordu. İşte o yüzden biz de başladık kardeş. Siktir yarram. Benim evde babam içiyordu da ablam niye içmedi? Bu biraz bakış açısı, bu biraz e, vizyonlu olmakla alakalı bence. Kendinize onu yapmayın. Yo ben sigara yakacağım, birazdan da yakacağım. Bunu e, içtenlikle söylüyorum size. Ve bu aralarda başladım böyle videolar izlemeye. E, arkadaşlar sigarayı bırakıyorum diye de karşınıza çıkmayacağım. Bir gün belki de yakın bir tarihte sigara içmediğimi göreceksiniz ama zor. Yani hele sigarayı bırakma aşamasında yayın yapmak çok zor. Çünkü hem alışkanlığım çok bu konuda gelişti hem de chat'te sürekli abi sigarayı bıraktın mı? Abi sigara içmiyorsun. Sigara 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 sürekli yazacağınız için Biraz zorlanacağım gibi düşünüyorum. Şu herifin bilhassa vurguladığı şey o. Sigarayı çağrıştıracak her şeyden kurtulun. Çakmaktan kurtulun, kül tablasından kurtulun. Ee, ne bileyim neyse o bağlantılı alışkanlıklarınız hepsinden kurtulun gibi bir muhabbeti var. Yok banlamaya falan gerek yok canım. Belki de bu bunu da bahane etmemem lazım kendime anlatabildim mi? Sigarayı o gördükçe okudukça canım çekse de ona direnmeliyim belki de. Hikaye bu. Lütfen lütfen dediklerimi kulak verin az önce söylediklerime. Ara ara böyle iki ayda bir bunları tekrarlıyorum. Gözünüzü seveyim. <laughs> Yasaklı kelime yapın ha. <laughs> Hadi şu arabayı alak ya. Post mu geldi? Ne oldu? Az önce bir şey oldu ya. Aka mı geldi? 6 kilo aldım 24 günde bıraktım. Her canım şeklinde abur cubur yedim. Ama bıraktım şu an. Aynen öyle bu arada. Önceden ben de bu şekilde o kafaya girdiğim.